Hepinize uzaklardan merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yargılı. Bugün de kanalımızın Organik Hayat bölümünde köstebekleri inceleyeceğiz. Köstebeklerle nasıl mücadele ederiz? Köstebekler gerçekten bahçemize zarar veriyor mu, vermiyor mu? Tüm bunlarla ilgili size bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle köstebekler herbivor hayvanlar değildir. Yani köstebekler asla bitkilere zarar vermezler. Köstebekler yer altında bulunan solucan, böcek ve larvalarla beslenirler. Dediğim gibi köstebekler sadece böcek yiyicidir. Bitkilerle asla işleri yoktur. Köstebekler kirpiler ve sivri burunlu farelerle aynı familyadadır. Mesela Almanya'da köstebeklerin öldürülmesi yasaklanmıştır, avlanması yasaktır. Hiçbir zaman bitkilerimize zarar vermezler. Fakat zarar veren hayvanların geçeceği tüneller üretirler. Köstebeklerin kazdığı tünellerde gelincikler, kör fareler, tarla fareleri dolaşarak bitkilerimize zarar verirler. Bütün olay bundan ortaya çıkmaktadır. Bunun haricinde köstebeklerin birebir hiçbir şekilde bitkilerimize zararı yoktur. Zarar olsa bile şu zararları yapabilir. Mesela tarım arazilerinde toprağın yüzeyini bozabilirler. Bundan dolayı düzgün çıkmayan bitkiler olabilir. Veya çim alanlarda köstebeklerin yarattığı toprak tepecikleri ve çöküntüler ortaya çıkar. Bu da sadece bizler için estetik açıdan bir problemdir aslında. Köstebeklerin yavrulama zamanları sonbaharın son ayları ve ilkbaharın ilk aylarıdır. Köstebekler ortalama bir seferde 6 ile 8 adet yavru yaparlar. Bu yavruların kokusu ve lezzeti gelincik ve tarla farelerini bu tünellere çeker. Bu tünellere giren bu hayvanlar aynı zamanda bitki köklerine ulaşmak için kendilerine geçiş alanı bulduklarını keşfederler ve bu şekilde bitkilere saldırırlar ve bitkilerimizin köklerini yerler. Yoksa yenilen bitki köklerinde köstebeklerin herhangi bir fonksiyonu yoktur. Hiçbir şekilde bitkilere zarar vermezler. Peki bahçemizdeki köstebeklerle nasıl mücadele edebiliriz? Bunlarla doğal şekilde mücadele etmenin birkaç tane yolu vardır. Birincisi güneş enerjisiyle çalışan ultrasonik köstebek kovuculardır. Bunları köstebek bulunduğunu düşündüğümüz yerlere belirli aralıklarla koyarsak çıkan ultrasonik ses köstebeklerin bu alana girmemesini sağlayacaktır. Peki buna para vermek istemiyorum, ne yapabiliriz derseniz, içtiğiniz içeceklerden çıkan cam şişeleri kullanabilirsiniz. Cam şişelerin aşağı yukarı yarısına gelecek kadar toprağın altına gömün. Arazinizdeki rüzgar cam şişelerin içine girerek belirli bir ses çıkartacaktır. Bu ses köstebekleri oldukça rahatsız eder ve bu alanlara girmemelerini sağlar. İlla ki bahçemde köstebek olmasın, köstebekleri öldüreyim diyorsanız, köstebeklerin açtığı tünellerden kurtulmak istiyorsanız yine çok basit ve ucuz bir yöntem var. Bildiğimiz meyveli sakızlardan alın. Köstebeklerin tünellerinin ağzına tam o toprağı eşip çıkarttıkları yerlere hafif kazarak tünelin ağzının açılmasını sağlayın. Açılan tünel ağzına da bir adet meyveli sakızı koyarak toprağı tam kapatmadan bırakın. Tüneline yılan ve fare gibi yırtıcıların girmesini istemeyen köstebek orada oluşan hava akımından dolayı hemen gelip tünelini kapatmak isteyecektir. Bu durumda da sizin koyduğunuz şekerli ve meyve aromalı sakıza ulaşacaktır. Şekersi tadı ve aroması onu cezbedecektir. Fakat köstebekler de birinci olarak şeker hastasıdır.
Bu şekerli sakızı yedikleri zaman şeker komasına girerler. İkinci olarak bu sakızı tamamen çiğneyemezler. Sakız gırtlaklarına takılarak onları öldürür. Bu şekilde ucuz ve ekonomik yollarla köstebeklerden kurtulmanız mümkündür. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Umarım ki verdiğim bilgiler hoşunuza gider. Sizlere bir faydam olabilirse ne mutlu bana. Dilim döndüğünce sizlere faydalı olmaya, tarımsal ihtiyaçlarınızda sizlerin yanında olmaya çalışıyorum. En önemli olan şey doğayı ve doğallığı bozmadan minimum zararla hem doğanın hem de bizim kazanacağı ortamlar yaratmamızdır. Şayet videolarımız sizlere faydalı oluyor, bu videolardan kendinize bir şeyler katabiliyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bize destek vermeyi, kanalımızdaki videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bizleri izlemek ve takip etmek istiyorsanız da zilimize basarak yeni videolarımızdan haberdar olabilir, bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize uzaklardan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.